La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. En güçlü antidepresan bu. Hani doktora gidersiniz, kafanız karışıktır, size bir antidepresan verir. Beyninizi uyuşturur, düşünmenizi engeller, uyutur sizi. Dolayısıyla olayı çözmez. Sadece geciktirir, erteler. Halbuki la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim çözümler. Çünkü burada şöyle der kul: Allah'tan başka güç kuvvet sahibi yok. Yani bu yaşadığım olayı gerçekleştiren Allah'tan başkası değil. Allah bir kula zarar vermeyi murad etmişse onu kimse engelleyemez. Allah bir kula hayır vermeyi murad etmişse onu da o kula ulaşmaktan kimse engelleyemez. Buna itikad ettin mi yaşadığın hadisenin bir imtihan olduğunu anlarsın. Sonra dersin ki Allah beni niye acaba bununla imtihan etti? Allah'ın hoşuna gitmeyecek ne yaptım ben der, onu düzeltir. Cenab-ı Hakk'ın sınavından başarıyla çıkar. Mümince tavır da budur.